Emekliye devletin yeni jesti gece yarısı geldi. Başvuru yapana on beş bin T L sosyal yardım ödemesi. S S K ve Bağ-kur emeklisi devletten yeni jest. Emekli maaş alanlara on beş bin T L sosyal yardım ödemesi Cumhurbaşkanı tarafından onaylandı. Emekli maaş alan vatandaşlar için Cumhurbaşkanı onaylı yeni sosyal yardım ödemesi duyuruldu. S S K ve Bağ-kur emeklisi olanlar başvuru yapmak koşulu ile devletten on beş bin T L yardım alabilecek. Konuyla ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı açıklama yayınladı. Gece yarısı yapılan açıklama ile emeklilere verilecek yardım miktarı ve başvuru şartları da tek tek ilan edildi. Geçim sıkıntısı yaşayan emekliler için devlet yeni formüller üretmeye devam ediyor. Bankaların verdiği promosyon fırsatları da emeklilerin geçim sıkıntısını çözmeye yeterli olamayınca hükümet elini taşın altına koydu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yürütülen çalışmalar sonucunda emeklilere sosyal yardım ödemesi yapılmasına karar verildi. Tüm emekliler için başvurular başladı. E-Devlet üzerinden başvuru yapmak koşulu ile emeklilere toplam on beş bin T L sosyal yardım ödemesi yapılacak. Başvuru şartları ve detaylar da belli oldu. İşte Aile Bakanlığı'nın emekliye yönelik yeni sosyal yardım kampanyası. Emeklilere sosyal yardım ödemesi verilecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından başlatılan yeni program kapsamında emekli vatandaşlara sosyal yardım fırsatı sunulacak. S S K Bağ-kur memur emeklisi, E Y T emeklisi olan tüm emekliler sosyal yardım ödemesi kapsamına alındı. Emekli maaşı almasına rağmen emeklilerin başvuru yapabileceği sosyal yardım programı ise Türkiye Aile Destek Paketi oldu. Yani dar gelirlilerin yanı sıra bu programdan emekliler ve asgari ücretler de faydalanabiliyor. Toplam on beş bin T L'ye kadar yardım. Aile Destek Paketi programı kapsamında başvuru yapan ve başvurusu olumlu sonuçlanan vatandaşlara toplamda on beş bin T L'ye kadar sosyal yardım imkanı sunuluyor. Ödemeler aylık olarak hesaplara yatıyor ve gelir durumuna göre sekiz yüz elli ila bin iki yüz elli T L arasında değişiyor. Ayrıca çocuğu olan aileler bu ödemelerde daha avantajlı oluyor. Çünkü Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı aile yardımına ek olarak çocuk destek bileşeni ödemesi de veriyor. Yani toplam ödeme miktarı daha da artabilir. Aile destek paketi başvurusu nasıl yapılır? Emekli asgari ücretle dar gelirli vatandaşların faydalanabileceği aile destek paketi yardımı için başvuru detayları da netleşti. Başvurular E-Devlet aracılığı ile hızlı ve kolay yapılabiliyor. E-Devlet'e T C kimlik numarası ve şifre ile giriş yapan kullanıcıların burada aile ve sosyal yardım ödemesi formunu doldurmaları gerekiyor. Aralık ayı aile destek paketi ödemesi ne zaman yatacak? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bugün Aralık ayı aile destek ödemesi ile ilgili ödeme tarihlerini de duyurdu. Aralık ayı aile destek yardımı ödemeleri on beş Aralık tarihinden itibaren hak sahiplerinin hesaplarına yatmaya başlayacak. Şu anda aile destek paketi yardımından faydalanan dört milyon hane bulunuyor. Aralık ayı başvuruları ile birlikte bu sayının daha da artacağı tahmin ediliyor.